Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yanımda iki arkadaşımla sizi Godzilla ve Kong'un savaşlarının ikinci part 2'sini çekiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, siz de önceki videoda koymuştum, hatırlıyorum. Gideolog ve alevli Godzilla koymuştum. Şimdi arkadaşlar devamını çekiyorum arkadaşlar. Evet, koyuyorum. Koydum. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar sesi duyuyor musunuz? Çok iyi ses. Evet. Mecha Godzilla ile normal Godzilla. İlk Godzilla. Oh, ikisi beraber kapışıyorlar. 360. Uf arkadaşlar. Çok fazla Mecha Godzilla mı? Yoksa Süper Sonic Godzilla mı? Hangisi arkadaşlar? Yorumlara yazmayı unutmayın. Godzilla mı yener yoksa Mecha Godzilla mı? Hadi arkadaşlar, yorumlara yazmayı unutmayın. İkisi de çok güçlü ama hangisi yenecek? Evet, Süper Sonic hala lazer atıyor. Bayağı lazer attı ama bu sefer. Evet. Evet. Arkadaşlar bakın. Çok iyi açıyla izletiyorum size bunları. Bakın bakın. Evet, Mecha Godzilla patlaması. Godzilla. Ne oldu? Evet, Mecha Godzilla lazerini atıyor. Ama Süper Sonic Godzilla mı yenecek? Bence Mecha Godzilla yenecek gibi. Ama bilmiyorum. Evet arkadaşlar, çok savaş oluyor. Kim yenecek? Kim hayatta kalacak? Bilmiyoruz ama bence çok güçlü bir rakip. Evet. Görüyorsunuz Süper Sonic Godzilla en güçlü haliyle Mecha Godzilla'yı parçalıyor. Evet. Mecha Godzilla yenildi. Bakın arkadaşlar, yerlerde Mecha Godzilla yenildi Süper Sonic Godzilla'ya. Şimdi ben evet arkadaşlar, geliyor yeni Titan. Titanımız bakalım yenebilecek mi? Titan'ı size göstereyim arkadaşlar. Titanus Roga 2. Evet. Şimdi yeni Godzilla'yı koyuyorum.
Koyuyorum. Koydum. Evet arkadaşlar, Godzilla. Evet, kuyrukları görüyor musunuz? 3 tane yok. 3 tane Tyrannosaurus Roda var. 2 tane Godzilla. Evet. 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 Ama savaşmıyorlar bunlar. Arkadaşlar şimdi 3. Godzilla ve evet, Godzilla'nın en iyi arkadaşı Tyrannosaurus var. En iyi arkadaşı. Kanatlara bakın arkadaşlar. Şimdi yeni Godzilla koyuyorum. Son Godzilla olarak Mor Godzilla ile sahaya giriş yapıldı. Evet, Elboka Godzilla. Mecha Godzilla ya karşı gelirler. Evet. Bu ne? Ya. Evet, bu Titanus Godzilla. Tırtılmış. Öyle diyorum. Arkadaşlar evet, Mecha şunun oturuşuna bakın. Yanıyor, yakıyor etrafı. Bu ne be? Arkadaşlar ne oluyor? Şey tırtıl mı çıkıyor lan? Titan tırtıl mı? Oha! Evet. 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 Godzilla'lar çıldırdı. Nasıl? Titanus Godzilla yerlerde mi? Şu Mecha Godzilla'ya bakın arkadaşlar. Evet, sizlerle kapışma başladı. Karşınızda bu Titanus Ghidorah. Bunun da kanatları turuncu oldu. Bu da savaşıyor. Titanus Godzilla, Titanus Ghidorah acaba kime karşı gelecek? Çok büyük bir savaş. Arkadaşlar ışık düşüyor. Ne oluyor? Oyunumuz kasıyor.
Kırmızı Godzilla. Arkadaşlar Mecha Godzilla gelecek mi? Evet. Arkadaşlar büyük kapışma. Kim yenilecek? Kim kalacak hayatta? 3 Godzilla ve bir tane Godzilla'nın en iyi arkadaşı olan. Süper Sonic Godzilla, normal Godzilla ve Roy Godzilla. Evet. Ghidorah yenildi. Ghidorah yeniliyor. Ghidorah. Ghidorah çok az kaldı canı. Ama Godzilla'nın canı sıfır gibi. Evet. Yine dayanıyor. Evet. Evet. Geberdi. Arkadaşlar. Ghidorah geberdi. Gözlere bakıyor. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni part 2'sini çektik. Gelmesini istediğiniz mod varsa yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bu kadar da sizi seviyorum. Bizi 300 abone yapın. Hedefimiz 300 abone diyor arkadaşlar. Görüşürüz.